Ankara Mamak'ta Samsun yolunda tam dere yatağına binlerce konutu ben yapmadım kardeşim. Yapan hesabını verecek. Göl alanına havalimanını da ben yapmadım. Yapan hesabını verecek. Nehir bitişiğinde, nehir kotunun altında üç ay önce alt geçit yapacaksın. Ondan sonra hesabını vermeyeceksin. Onu da yapan ben değilim. Bilim, ilimden ve akıldan uzak bu. Devam ediyorum. Cep deprem çadırlarını sel yatağına konumlandırıyorsan bunun hesabını sen vereceksin. Akıl bilimden uzak bu. Tamam. İş bilmiyorsun. Milleti kandırma. Anlatma millete öyle gevşek gevşek genel cümleleri. Olana bak sen. Bırak. Başka bilinmeyen bir şey. Böyle sonra da diyeceksin asrın felaketi, afeti diyeceksin. İşin içinden sıyrılmaya çalışacaksın. Ülkeyi kim yönetiyor? Uzaylılar. Vay anasını ya.
Yine aynı şey.
Vay anasını ya.
Aynı.
Devam edeyim. Şimdi Ilıcalı'nın bilmediği bir şey. Yapı kayıt belgesini de bilmiyor, hükmü de bilmiyor.
Oy maşallah.
Niye biliyor musun? Bak orada şöyle bir düzenleme var.
Ben sizin mimar inşaat mühendisi olduğunuzu da bilmiyordum.
Bu devlet, bu devlet, bu belediye, bu devlet, bu belediye neyin nerede kaçak olduğunu biliyor.
Burada öğrendim.
Hükmü şöyle koymuş. Geçici on altıncı madde. Ey millet dinleyin. Bu diyor kanunun yürürlüğe girmesiyle yıkım kararları ve tahsil edilemeyen idari para cezaları iptal edilir diyor. Biliyor. Neyin nerede olduğunu çok iyi biliyor. Ama diyor ama ama aykırıdır diyor. Hatta diyor yıkılırsa diyor bu yapının sahibi sorumlusu da sorumludur. Ben değilim diyor. Ben diyor seni teşvik ediyorum diyor. Depremlerin nerede olacağını da biliyorum diyor. Önlem de almıyorum diyor. Bitmiyor bununla. Sana diyor dilediğin kadar diyor yaşam hakkı veriyorum. Şu süreye kadar da düzeltmek zorunda değilsin diyor. Elektrik, su, doğalgazını da bağlayacağım. Bağlı olanlara da dokunmayacağım diyor.
Bağlı zaten, bağlı. O binalar mevcut ya.
Şimdi arkadaş böyle sorumluluktan kurtulamazsın.
Bak yine aynı şeyi yapıyor.
Geç onu sen. Onu sen külahıma anlatırsın benim. Ne anlatıyorsun bana? Geçici on altıncı maddeyi millet okumuyor diye biz de buraya okumadan gelmiyoruz.
Ba
Neyin nerede ne olduğunu biliyor. Yoksa kanun koyucu yazar mı madde metnine yıkım kararları ve tahsil edilemeyen idari para cezaları iptal edilecek diye? Öyle yapıyı kayıt altına almak yok.
Bu kayıt değil değil mi?
Öyle bir şey yok.
Hocanın...
O, o arkadaşlar, o izleyiciler konutlardan yüzde üç, iş yerlerinden de yüzde beş para toplama yöntemi.
Heh. Erdoğan Bey hocanın şey plancı olduğunu da öğrenmiş olduk.
Anlatabildim mi? Paran yok, para topluyorsun. Ondan sonra da bak şunu söyleyeyim size. Anlatılan şu. Kaçak yaptın değil mi? otuz on iki iki bin on yedi tarihinde hangi dönemde? AK Parti döneminde.
Hı.
Yaptın değil mi? Hatta altı Şubat'ta depremler olmasaydı birisi geri çekilmiş. üç kanun teklifi vardı. Bu imar barışını veya affını, bu lanet neyse uzatmak için. Anlatabildim mi? Bak verenlerin kim olduğunu söylemiyorum. İktidardan da var, muhalefetten de var. Ama biz bu kafayla bir yere gidemeyiz. Biz bu kafayla kavga ederiz, doğru, Sayın Ilıcalı'nın söylediği gibi. üç ay beş ay dövünürüz. Yine dere yataklarına konut yapmaya, yine depremlerle ilgili önlemleri yeterince almamaya. Ya Sayın Cumhurbaşkanı söylemiş arkadaş. Biz müdahalede geç kaldık ya, hatalıyız diyor ya. Hata yaptık diyor. Eksik kaldık diyor. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na şu sözde eleştiri getirmiyorum ki. Şunu dedi. Arkadaş dedi, koalisyonlar, parlamenter sistem, bu muhalefet olursa enkazın altından çıkamazsınız, kalırsınız. E millet de soruyor kardeşim, iki gün, üç gün, dört gün her neyse millet enkazın altında kaldı. İnim inim inledi. Bağıra çağıra öldü. Bütün o anlatımlar var. Bazısı doğru, bazısı yanlış. Hepsine yanlış diyemezsin. O acıyı yaşayan bilir. O anne baba bilir. Çocuğunu kaybeden bilir. Anasını babasını kaybeden bilir.
Sen neredeydin devlet olarak üç gün dört gün? Niye müdahale edemedin? Hani yeni yönetim sisteminde bürokratik engeller olmayacaktı da anında müdahaleler yapacaktı.
Tabii anında oldu. Dokuz imzayı beklemeden imza alıp.
Sen askeri nereye koydun? Sen müdahaleyi nereye koydun? Senin Kızılay'ın doğru veya yanlış çadır satmakla suçlandı ya. Ya bunun cevabını veremedin ya. Ya holding mi olur ya? Bak ben size bir şey söyleyeyim. Beğenirsin beğenmezsin. Yanımda getirmişim Allah'tan. Bir dönem Kızılay'ın iki bin dört iki bin beş yıllarında döneminde Kızılay Başkanı Talat Yılmaz'ın açıklaması. Kardeşim holding olmaz Kızılay'dan diyor. Ticari işletmesi olmaz Kızılay'ın diyor. Varsa yoksa bir sodası maden suyu vardı, onun dışında yok. Bu şekilde siz bu Kızılay'ı bu şekilde yönetemezsiniz diyor. Ben bunu söylemiyorum ki. Bu işi idare etmiş, işin başında bulunmuş, işin içinde bulunmuş insan söylüyor. Bu yöntem yanlış diyor. Sen bu şekilde Kızılay yönetemezsin diyor. Şimdi bu yanlışı söylediğinde, bu yanlışı gündeme getirdiğinde ya buna da bir defa savunma yapma de ki bu yanlış kardeşim. Burada bir liyakatsizlik var. Bir hata var. Ama ne yapıyorsun? Koruma kalkanını oluşturuyorsun. Senden benden ayrımını yapıyorsun. Kendi insanın olarak gördüğün için onun yaptığı hataları görmezden geliyorsun. Millete de diyorsun ki kardeşim işine gelirse. Sandık demokrasi. Bunu da kabul etmiyorum ben. Demokrasi demek sandıktan sandığa gidip oy vermek değil. Şeffaflık demek, denetim demek, hesap vermek, hesap sormak demek. Bir cevap verilebiliyor mu? Şu ana kadar kamu görevlilerinden, siyasilerden kaç kişi hakkında soruşturma açılmış da gerekli, gereği yapılıyor. Ve yık müteahhitlere. Doğru, müteahhitler oradan buradan geldi. Hepsi kaçaktı. O paraları ödemediler o belediyelere. Ödenen paralar ne oldu? Ben size şöyle söylüyorum. Ya Maraş'ta, Kahramanmaraş ilinde Maraşlar izliyorsa dinlesin beni ya.
Gittim gördüm.
on beş katlı bina yapılabilir mi ya? Ya siz aklınızı mı yediniz ya? Ben vatandaşa kızıyorum ama vatandaş ne yapsın ki?
Ama TOKİ yapmış hocam. TOKİ binalarını güzel gördüm.
Bak TOKİ'nin yaptığı yerlerde sorun yok.
Ya hocam onu da kabul etmez ya.
So- sorun yok orada. Ben TOKİ ile ilgili ağzımdan bir kelam çıktı mı?
Yok, ben bina sayısı, e, kat sayısı olarak örnek veriyorum.
Ha. Demek ki sen dört katı beş katı yaparsan doğru zemine öğrendik. Biz de deprem profesörü değiliz. Sıvılaşmayı öğrendik, rezonansı öğrendik, ivmeyi öğrendik, hepsini öğrendik, öğrendik.
Ay maşallah. Of.
Biz bu ülkenin jeologlarından, biz bu ülkenin jeofizikçilerinden nasıl yararlanılmadığını öğrendik. Belediyede çalışmadıklarını, çalıştırılmadıklarını öğrendik. Biz seçim uğruna, oy uğruna, rant uğruna dört katlı, beş katlı en iyi şekilde yapılması gereken yerlere nasıl on on beş kat verildiğini öğrendik. Orada insanlar bağıra çağıra öldüler. Şu söyleniyor değil mi? Yapmasalardı kardeşim, oturmasalardı. Sen bunu bir hukuk devletine söyleyemezsin. Geç başka yerde söyle. Ama bir hukuk devleti bunu kaldırmaz. Benim söylediğim bu. Yoksa mesele iki binden önce yapılmak, iki binden sonra yapılması meselesi değil. Senin çıkardığın geçici on altıncı maddedeki hükümleri okuduğum zaman dehşete kapılıyorum ben. Bu şu değil. Arkadaş zaten o binalar vardı, kaçaktı, kaderdi. E o zaman böyle bir açıklamayla devlet yöneteceksek, sorumluluk almayacaksak o zaman biz bırakıp gidelim. Devlette devamlılık esastır demeyelim. Yarın gelen iktidar da değişirse kardeşim onlar yapmıştı, gidin onlara sorun deyip işin içinden çıksın. Ben şimdi şöyle söyleyeyim. İstanbul'dan bahsediliyor değil mi? Onun konuşması İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bin dokuz yüz doksan dört yılından bu tarafa AK Parti yönetiyor İstanbul'u.
Ben anlatırım sana.
Ta iki bin on dokuza kadar. iki bin iki yılından bu tarafa iki bin yirmi üç yılının bu zamanına kadar da ülke yönetiyorsun.
Hı hı.
Yani sen bütün bu sorumluluğu oturup da koskoca İstanbul'da getirip de üç yıldır yönetimde olan birisinin üstüne yıkıp da sorumluluktan sıyrılabilir misin ya merkezi yönetim olarak? Yani şimdi Hatay'da deprem oldu. Hatay Belediye Başkanı sorumlu mu?
Ama yine ama yani Erdoğan Bey mecburen geriye
Sorumlu. Bak, bak Hatay Belediye Başkanı sorumlu mu?
Ama o...
sürekli algı oluşturuyor ya.
Sorumlu.
Hocam bekleyin, birazdan söz
Bak Hatay, Hatay Belediye
Ama olmaz ki her
size gelecek.
Başkanı sorumlu mu?
laf.
Sorumlu. Sorumlu mu? Sorumlu. Ama bu sorumluluğu bir başkasının, başkalarının sorumsuzluğunu gündeme getirebilir mi? Bak bizim burada konuşmamız gereken konuları ben de biliyorum. Ama şunu da millet bilmek durumunda. Kardeşim kaderini yaşamıyorsun. Kader başka bir kavram. Denir ya hani öleceksen her yerde öleceksin. O itikadımız da var. Ama bu senin tedbir almana mani değil.
Benim soruma da bir yanıt verin hocam.
Sen tedbir almana mani değil. Ben size şöyle söyleyeyim size. Siyasetten ne olur? Bu seçimlere nasıl yansır? Hoş bir şey değil esasında. Sorusu da cevabı.
Evet.
Eğer Sayın Kılıçdaroğlu'nun Şanlıurfa'da yaptığı gibi yaparsan hata. İktidar eleştiremezsin. Orada acı yaşıyor. Taziye evlerine gideceksin. Oralara gideceksin. Yapabilecek bir şeyin var mı diyeceksin. Orası o değil. O, onun yeri orası değil. Hata mı hata? Hata. Yapmaması lazım. Söylüyor. Kardeşim bu seçim veya bir başka seçim. İktidarı eleştirip yerden yere vurarak kazanılacak bir seçim değil. Sen ne yapacaksın? Senin ekibin kim? Kadron ne? Şu anda bizim şu ana kadar konuşamadığımız bu, çünkü acımız daha büyük. Ekonomi yerlerde ya. Hayat pahalılığı artarak devam ediyor ya. İnsanlar isyanda ya. Ya bugün sıradan bir yerden semtten çekilmiş ya domates otuz lira olabilir mi ya? Fotoğrafını getirdim ya. Peynirin, sütün fiyatını görsen ya vallahi billahi ya. Bak, bak bir vatandaş göndermiş bana hocam diyor. Ben diyor zabıt katibiyim ya adliyede. Aldığım para on bir bin sekiz yüz lira diyor. Ben, bana birisi geçinmenin yolunu anlatsın diyor ya. Kiram benim diyor beş bin beş lira kredi ödüyorum. üç bin lira kiram var şu anda diyor. Ya bana diyor birisi bunun yolunu söylesin diyor ya. Benim satın alma gücüm yok diyor. Paramın değeri yok. Ağlamıyorum, yiyemiyorum, içiremiyorum, yediremiyorum. Sizin tuzunuz kuru diyor. Orada oturuyorsunuz, yüksek yüksek atıyorsunuz. Ben ya, benim hayatım ne olacak? Kıymanın fiyatı gelmiş üç yüz liraya. Bak, bak bunlar, bunlar asıl mesele. Ben diyor iki bin yirmi iki yılının Ocak ayında Ulusal Et Konseyi'nin fiyatlarına göre diyor asgari ücretimle altmış bir kilo et alırken şu anda kırk bir lira kırk bir kilo alabiliyorum. Bana bunu birisi anlatsın diyor. Bu nasıl bir iştir diyor. Ben nasıl yaşayacağım diyor. Bana diyor anlatıyorsun diyor. Yoksulluğumu mu bana anlatacaksın?
Çarşı pazarda bana da söyleyenler oluyordu.
Ee, yoksulluğu mu anlatacaksın? Bana bunları gitti öyle anlatıyorsun diyor. Ya otuzlu yumurtanın fiyatı olmuş yetmiş iki liradan bilmem kaç liraya kadar diyor ya. Doğru diyor, sen güzel güzel yiyorsun diyor. Ya ben